Karaman tanıtım videomuza hoş geldiniz. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan Karaman, tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkan bir şehirdir. Eski adıyla Larende olan Karaman, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında il statüsüne kavuşmuştur. Karaman, Karamanoğulları Beyliği'ne başkentlik yapmış, Türk dilinin gelişiminde önemli rol oynamıştır. on üç Mayıs bin iki yüz yetmiş yedi'de Karamanoğlu Bey, bugünden sonra divanda, dergahta, bergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır diyerek Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Bu yönüyle Karaman, Türk dilinin başkenti olarak anılır. Karaman Kalesi, Karaman şehir merkezinde yer alan ve şehrin en önemli tarihi yapılarından biridir. Kalenin ilk olarak tarafından yapıldığı kesin olarak bilinmemekle birlikte Roma, Bizans, Selçuklu ve Karamanoğulları dönemlerinde onarımlar görülmüştür. Kale üç bölümden oluşur. İç kale, orta kale ve dış surlar. Karamanoğulları döneminde kale, hem savunma hem de yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. Günümüzde Karaman Kalesi, şehir merkezindeki tarihi dokusuyla ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Kaleden şehrin manzarası izlenebilir ve çevresinde birçok tarihi yapı da yer alır. Taşkale, Karaman şehir merkezine yaklaşık kırk sekiz kilometre uzaklıkta, Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan tarihi bir yerleşim yeridir. Eski adı Kızıllar olan Taşkale, yüzyıllar boyunca hem doğal korunaklı yapısıyla hem de benzersiz mimarisiyle dikkat çekmiştir. Bölgenin en dikkat çekici özelliği yüksek kayalıkların içine oyulmuş iki bin yirmi beşten fazla tahıl ambarıdır. Bu ambarlar Bizans dönemine kadar uzanan bir geçmişe sahiptir. Oyuldukları kayaların gözenekli yapısı sayesinde yıl boyunca serin ve kuru bir ortam sağlarlar. Bu da tahılların uzun süre bozulmadan saklanmasını mümkün kılar. Manazan Mağaraları Karaman şehir merkezine yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta Taşkale köyü yakınlarında yer alır. Bu mağaralar, doğal yollarla oluşmuş devasa kaya kütlelerinin insan eliyle oyulması sonucu ortaya çıkmış çok katlı bir mağara yerleşimidir. Mağaraların tarihi Bizans dönemine kadar uzanır. O dönemde bölge halkı savaşlar ve saldırılardan korunmak için bu mağaralarda yaşamıştır. Beş kattan oluşan yapının her katında farklı yaşam alanları, mezarlar ve ibadet yerleri bulunur. Manazan mağaralarında yapılan kazılarda dönemin günlük yaşamına ait izler, çanak çömlekler ve hatta insan kalıntıları bile bulunmuştur. En alt katlarda genellikle yaşam alanı, üst katlar ise ibadet ve savunma alanı olarak kullanılmıştır. Mağaralar zamanla rüzgar ve su erozyonuna uğrasa da günümüzde hala etkileyici bir şekilde ayakta durmaktadır. Bu özelliğiyle Manazan mağaraları hem tarihi hem de doğal güzelliği ile Karaman'ın en ilgi çekici yerlerinden biridir. Konağı, Karaman şehir merkezinde yer alan ve on dokuzuncu yüzyılı Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. Konak, dönemin varlıklı ailelerinden olan ailesi tarafından yaptırılmıştır.
İki katlı olarak inşa edilen bu tarihi yapı, taş ve ahşabın birlikte kullanıldığı zarif bir mimariye sahiptir. Ahşap tavan süslemeleri, renkli kalem işleri ve oymalı kapı detayları ile dikkat çeker. Konağın alt katı genellikle kiler ve hizmet bölümü olarak kullanılmış. Üst kat ise yaşam alanı olarak düzenlenmiştir. Günümüzde konağı, Karaman Müzesi'ne bağlı etnografya bölümü olarak ziyarete açıktır. İçinde Karaman yöresine ait geleneksel eşyalar, kıyafetler, halılar ve günlük yaşamdan objeler sergilenmektedir. iki milyon yıllık oluşum özelliğine sahip İncesu Mağarası, Karaman şehir merkezine yaklaşık dokuz kilometre uzaklıktaki Taşkale köyü yakınlarında yer alır. Yaklaşık bin üç yüz elli altı metre uzunluğunda olan bu mağara bölgenin en uzun ve en görkemli doğal oluşumlarından biridir. Mağaranın içi, binlerce yılda oluşmuş sarkıtlar, dikitler ve travertenlerle doludur. Bu doğal yapılar, suyun ve zamanın birlikte yarattığı muhteşem bir görüntü oluşturur. İçerideki sıcaklık yıl boyunca yaklaşık on dört ila on beş derece civarında sabittir. Bu özelliği ile yaz aylarında serin, kışın ise ılık bir ortam sunar. İncesu Mağarası sadece doğal güzelliğiyle değil, aynı zamanda arkeolojik önemiyle de dikkat çeker. Bölgede yapılan araştırmalarda mağaranın çevresinde antik dönem yerleşim izlerine rastlanmıştır. Günümüzde mağara, Karaman'ın doğa turizmi açısından en çok ziyaret edilen yerlerinden biridir ve içi yürüyüşe uygun olarak düzenlenmiştir. Işıklandırılmış yollar sayesinde ziyaretçiler mağaranın derinliklerindeki eşsiz güzellikleri yakından görebilmektedir. Karaman Müzesi, şehir merkezinde yer alan ve bölgenin tarihi ve kültürel mirasını gözler önüne seren önemli bir müzedir. Müze, bin dokuz yüz seksenli yıllarda kurulmuş olup arkeoloji ve etnografya olmak üzere iki ana bölümden oluşmaktadır. Arkeoloji bölümü, Karaman ve çevresinde yapılan kazılardan elde edilen eserleri sergiler. Bu bölümde Roma, Bizans ve Selçuklu dönemine ait sikkeler, heykeller, çanak çömlekler ve taş eserler görülebilir. Etnografya bölümü ise yöre halkının günlük yaşamını ve kültürel geleneklerini yansıtan objeleri barındırır. Burada geleneksel kıyafetler, halılar, bakır eşyalar, el sanatları ve konağında getirilen tarihi eşyalar sergilenmektedir. Karaman Müzesi, hem tarihi hem de kültürel zenginlikleriyle ziyaretçilere Karaman'ın geçmişine dair kapsamlı bir bakış sunar. Müze, şehrin kültür turizmi açısından en çok tercih edilen yerlerinden biridir. Ayrıca müzede sergilenen altıncı yüzyıldan kaldığı sanılan ve Manazan mağaralarında bulunan bütün haldeki genç kız cesedi, hiçbir kimyasal korunma yapılmamasına rağmen on dört asır sağlam kalması nedeniyle oldukça şaşırtıcı bulunuyor. Bir dahaki şehir tanıtımımız Ankara olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım.